Zaten orada da arka arkaya olacak.
Onu da, şunu da.
2,5 yaşında.
Evet.
Şunu da açalım.
Birazdan buluşacak.
Başkanım şöyle şunları da.
Ha bunlar?
Bunlar bu senenin yavruları.
Ha.
Bunlar taze.
Evet.
Bunlar salacağız mı?
Evet, hepsi salınacak.
Salacağız.
Vay be.
Başkanım onlar 6 aylık.
6 aylık.
Bu da 18 aylık hayvanları da verelim.
Son Sualtı Parkı'nda canlı çeşitliliği artıyor. İstakozlarımızı daha çok görmüş olacağız altta.
İnşallah. Denizler
Belki de istakozların en güzeli burada yetişmiş olacak.
bir koyalım başkanım.
Tamam.
Bunlar da Umur Hocam biliyor.
Bunların doğal ortamında erişkinlik boyu mudur?
Doğal ortamında. Hı hı.
Evet.
Kaç yaşa kadar hocam?
Bunlar 50 yıl, 100 yıl yaşıyor başkanım. 5, 6, 7 yıllık bir hayvan 10 bin yumurta veriyor bir tanesi.
10.000.
10 bin, evet maalesef.
Bereketliymiş maşallah.
Bunların bu 10 bin taneden
Alalım hocam.
Ver hocam.
Hocam alayım isterseniz işi bitmesin. Siz bilirsiniz.
Evet. Tamam. Hocam buyurun. Hadi bakalım. Gelibolu Sualtı Parkı'nda çok önemli bir gün yaşıyoruz. Çanakkale 18 Mart Üniversitemizle birlikte, Çanakkale Gıda Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte ve tabii ki Tarihi Alan Başkanlığımızla beraber Gelibolu Sualtı Parkı'na yetiştirilen istakoz yavrularını bugün bırakacağız. Gelibolu Sualtı Parkı'nda hepimizin bildiği gibi dünyanın en önemli batıkları yatıyor. Savaş kalıntıları var. Ama aslında Gelibolu Sualtı Parkı'nın altında, Gelibolu Sualtı Parkı'nda çok önemli bir biyoçeşitlilik de var. Canlı varlığı var. Ve biz de buradaki canlı varlığını arttırmak için de bir çalışma içerisine girdik. Artık Gelibolu Sualtı Parkı için dalış yapmaya gelen dalış meraklıları, dalgıçlar sadece zaman tünelinde tarihi bir yolculuk yapmayacaklar. Altta savaştan kalma izleri görmeyecekler. Bununla birlikte istakozları, rengarenk balıkları ve suyun altındaki envai çeşit canlıları hep beraber görme imkanına sahip olacaklar. Bu da Gelibolu Su Altına Parkı'na olan ilgiyi ve merakı artıracak. O yüzden hep iddiamız şu: Çanakkale hem Türkiye'nin hem de dünyanın buluşma noktası olacak.
Hem tarihi mekanları görmek isteyenler, hem Çanakkale Savaşları'nı daha iyi anlamak isteyenler, Çanakkale ruhunu hissetmek isteyenler, bununla birlikte suyun altından da hem savaşın izlerini görebilecekler, hem de çok farklı bir dalış yapma imkanına sahip olacaklar.
Bugün Seddülbahir'deyiz. Bu noktada Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Deniz Canlıları Araştırma Merkezi'nin 4 yıldır istakoz yetiştirme noktasında yürütmekte olduğu faaliyetlerin 6. demonstrasyonunu yapacağız. Gerçekten çok güzel bir gün. Toplumsal katkı, üniversitemizin toplumsal katkı faaliyetleri kapsamında denizel ekosistemin korunması ve bu ekosistemin sonraki nesillere aktarılması noktasındaki çalışmalarımızı bugün Sualtı Milli Parkı'nda, Sualtı Dalış Parkı'nda yaklaşık birazdan 400 tane ıstakozu doğaya salacağız. Tabii nesiller tükenmekte olan bir canlı. Özellikle insan eliyle yapılan faaliyetler, sanayi faaliyetleri, kontrolsüz vahşi avcılık sonucunda ciddi tükenme riskinde.